Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Veliaht dizimizin yeni bölümünde artık dengelerin tamamen değiştiğini görüyoruz. Düşmanların tek çatı altında buluştuğu bu süreçte Yahya ve Timur, Korkut'u bitirmek için sırt sırta veriyor. Fakat plan bekledikleri gibi ilerlemedi. Çünkü Korkut, Zülfikar Ağa'yı rehin alarak bütün hesapları bozdu. Bu hamle, Korkut'un kısa vadede ölmeyeceğini ve dizide düşman olarak kalmaya devam edeceğini gösteriyor. Aynı zamanda Yahya ve Timur'un Zülfikar Ağa'yı kurtarmak için birlik olacağı da netleşiyor. Timur'un dikkat çeken diğer hamlesi ise ailesini Zülfikar'ın evine taşıması. Böylece onları korumaya çalışıyor. Ancak Kudret'in tavırları, vezirin mesafeli duruşu ve Kudret'in çıkışları ilerleyen bölümlerde Timur'la karşı karşıya gelmelerine sebep olacak gibi görünüyor. Özellikle Yahya Kaptan'ın artık Timur'la aynı çizgide olması tüm dengeleri bozdu. Zafer'in gelişiyle işin rengi tamamen değişti. Bu durum Timur tarafında büyük bir sıkıntı oluşturdu. Üstelik Timur yavaş yavaş kendi kimliğini açık etmeye başladı ve artık geri dönüşü olmayan bir bataklığın içine sürüklendiğini görüyoruz. Veliaht dizisi efsane bir tempoyla devam ediyor. Final olmasın diyenler desteğini esirgemesin. Videoyu beğenin, anlık analizler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.